O çiftçi kardeş. Ne satıyorsun? Ha, seninle aramız iyi bizim.
Çiftçi kardeşim, senin de sıkıntın.
<laughs> Peki oraya kurulduktan sonra gelip köyde seçimlere katılmamız yok mu? Muhtarlık seçimlerine ha? Ne dedin? Ben kö ben köye muhtar olmak istiyorum.
Dedem ya.
Hani aynı yere gelip çıkıp duruyorum ya. Bunu.
Sen ne yapmak için gittin, ne yapıyorsun şu an?
He, ben ağaç kesici. Aa, hatırladım. <laughs>
Enayi ya.
Ben geldim geziniyordum sağda solda. Köyü yağmalıyordum. Bizim için bir şeyler dızladım köyden.
Evet. Aa, buraya çit yapacağız kanka, bayağı ağaç lazım bize ya. Bir iki. O zaman burayı kapatacağım geri.
Ne demek bayağı.
Üçüncüsüne yeni olacak.
Bir ağaç farmı da yapmamız lazım ya.
Bir.
Ya farm şeklinde değil de hani böyle ağaç dikeceğiz oraya.
Hallederim ben.
Çıkan ağaçları biz keseceğiz falan. Çünkü ben şeyden nefret ediyorum böyle sağda solda sürekli ağaç arayıp onu şey yapmaktan vesaire.
Aynen aynen. Hallederim.
Aferin.
Buna da bir ada yaparım ben.
Tabii ağaç adası. Akşam oluyor.
Her şeyimiz adada olacak bizim.
Niye aslında yani mesela hani İç Anadolu insanıyız aslında, sudan uzak.
Survivor.
Peki adada eleme oyunları, ödül oyunları falan da yapacak mıyız?
Ne tabii yapacağız.
He.
Eve dön. Senin, senin yerin benim yanım, eve dön.
Eve mi döneyim?
He.
Evet, döneyim.
Ha, odun kes de öyle dön. <laughs> Odun lazım.
Bir miktar oldu.
Bir de bir tane demir bul da öyle gel kanka.
Onun imkanı yok, bulamam.
Bulursun orada bir mağara mağara falan gez.
Niye, ne yapacağız demiri ya?
Şu an ilk önceliğimiz demir bu arada. Her şeyden önce bir tane kova yapmamız lazım.
<laughs>
Çok çirkin duruyor çünkü. Leş leş gibi duruyor.
Hallederiz. Ben bir yerde demir görmüştüm. Nerede görmüştüm?
Allah kahretsin, asimetrik oldu. Hayır. Neden böyle oldu?
<laughs>
Hayır.
Ya of. Niye böyle oldu ki şimdi ya?
Hepsinin başına geliyor ya. Öf. <laughs>
Allah kahretsin.
Böyle ergen triplerine girelim mi? Bu- Beni anlamıyor. Ada beni anlamıyor. Hep asimetrik oluyor. Hep beni, beni anlamıyor.
Peki şimdi ben bunu nasıl çözerim? Ben bunu burası iki. Burası böyle. Buraya bir delik açsam, bunu bir yana kaydırsam burası da mı iki olur?
İşte geleceğin mühendisi.
Evet evet öyle olur. Tam çözdüm.
İşte geleceğin mühendisi abi. Bak sorun çözme yeteneği var desem var. Sorun çözme yeteneği desem var. Sorun çözme yeteneği var dersen zaten var oğlum.
Ben onu anladım.
Ha, anladın mı?
<laughs> Ne anladım onu.
Ama işte şu an kayıttayız. Herkesin anlaması lazım.
E, İnsanlar niye estetik yapar peki?
İnsanlar neden mi estetik yapar?
Evet.
He, ne bilmem neden yapar.
Çirkin oldukları
<laughs> Hayır, ne alakası?
için.
Ayıp amına koyayım.
<laughs> Kafamı karıştırma.
Oğlum buradaki su yüksek, oradaki niye alçak?
Sen işte ondan bahsediyorum. Bak buraya. Bak. Her yer böyleydi bu arada. Toparlanmış hali bu. <laughs> O yüzden dedim acil kova lazım.
Nasıl?
Bize sadece kova lazım diye.
Nasıl yaptın lan bunu?
<laughs> Baksana alçak su. Lanet su alçak.
Çözelim mi?
Olmuyor olmuyor. Olmuyor olmuyor olmuyor. <laughs> Olmuyor yapma bozma olmuyor.
Tamamını kırıp yeniden yaparsak olur.
Yani ya tamamını kırıyoruz. Kanka olmuyor.
Ol. Harbi olmuyormuş lan.
O yüzden dedim acil kova lazım diye.
Adam denizi bükmüş lan.
Özel yeteneklerim var. Ben yeni farkına varıyorum bunun. Vallahi çok da simetrik oldu. Gayet iyi gayet.
Son su bükücü.
Git bir tane köyden möyden bir tane demir çal da gel. Yalvarırım bu çok kötü duruyor.
<laughs>
<laughs> Lütfen. Bir de bana şey versen odun. Bayağı odun ver bana ama. Tam yeter. Allah razı olsun.
Dundurun. Bu yol peki neden ikili?
Tekli yol çok zor oluyor yürümesi ya. <laughs> Ben düşüyorum.
Tekli değil. Dörtlü yapman lazımdı. Sağ ve soluna çit, orta ikili yürüme alanı.
Ha çiti unuttuk.
Hı hı. Ondan bahsediyorum.
Çekeyim şuradan yol.
Olabilir. Ben de bir şuradan şöyle bir kazma yapayım da demir bulmaya gideyim.
Ben demirin nerede olduğunu hatırladım.
E, iyi olur bulursan.
Ama kaç tane var bilmiyorum.
Kanka benim bildiğim kova için bir tane demir yeterli.
Hayır, üç tane.
Tamam.
üç demirle bir kova. Peki sence bulduğumuz ilk üç demiri <laughs> kova yapmak ne kadar mantıklı?
Yani tarlanın halini gördüm kanka. Sence ne kadar mantıklı?
Tamam da kanka Ersin için üç şey harcamam yani. üç demir harcamam. Oh, bir anda Beşiktaş kalecisine laf geldi.
Ersin dünyanın en iyi kalecisi.
Altay Dünya.
Aa, altı aydan sonra.
<laughs> Altay fucking Bayındır. <laughs>
<laughs>
Abi. İnsanlar beni anlamıyor. Erkekler kızlar yokken ne konuşuyor? Altay dünyanın en iyi kalecisi. <laughs>
Gerçekten öyle. Yani. Evet, yani. Resul en azından kızlar yokken bunu konuşuyor.
Yani hep. <laughs> Hey hey. Resul'e laf yok.
Şimdi bu çit nasıl yapılıyordu ya? Yana iki.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ya, çok önemli değil. Sanki sola sağa iki idi.
Ha. Kurtuldum. Hayır. Heh, tamam. Evet, demiri bulamadık abi.
Nasıldı? Sola, sola iki, buraya iki, buraya iki, ortaya iki miydi? E öyleymiş. Aa, bu kapıymış lan. O zaman şöyle miydi? Bunlar ortaya, bunlar sola sağa mıydı? Evet.
Aha demir buldum. Tamam. Ama buradan... Hayır. Ben bir şey diyeyim mi? Bu demiri kazarım.
Ee, tamam. Bir daha yapacaktım ya. Ha, hatırladım.
O zaman ben madene giriyorum.
Madene girme, akşam oldu, eve gel.
Burada uyurum.
Eve gel ya.
Görev için ölürüm Aydın. Görev için ölürüm.
Kardeşim bana şu şeyi bir verir misin lütfen?
Ney?
Lazım olan şey işte.
Ne lazım ki?
Kova kova.
Yok, demir buluyorum işte. Demir arıyorum.
Lan buldum dedin ya.
Bir tane değil, üç tane lazım. Üç demir lazım bir kova için.
Ha,
O yüzden madene iniyorum dedim ya. Yoksa meraklı değilim madene.
anladım.
Neyse sana bir, sana bir haberim var.
Oğlum uyu hadi.
Üç demir buldum.
Ne uyu. <laughs> İyi güzel uyu hadi.
<laughs> İyi geceler.
Her anım aklımda. Hayır. Karanlık yollardan geçtik. <laughs> Zehir gibi sular içtik. Ama biraz daha demir buldum. Ver.
Be abi.
Daha çok demir. Evet, Minecraft'ta bende demir yetmezliği olur biliyor musun?
<laughs>
Gerçekten. Mesela şey işte modlu Minecraft oynuyorsun ama modlu Minecraft'ta demir gerçekten çok gerekli de. Ee, ben şey yapıyorum böyle hani evde böyle kırk beş altmış dörtlük demir var, ben şey yapıyorum, demir lazım. Demir ihtiyacımız var.
Ben bir keresinde şeyde e, neydi şu benim oynadığım ya?
Ne? Hayır. Hayır.
Aa, Yunus balığı. Yunus balığı gel buraya.
Hayır.
Yunus balığı. Ve Yunus balığıyla beraber yüzüyorum.
He. Enayi iskeletleri birbirine düşürdüm, geliyorum ayrı.
<laughs>
Enayi la bunlar. <laughs>
Yunus balığı vardı bu arada.
Ee, Ben neden yoktum peki? Neden biliyor musun? Çünkü görev için ölürüm.
Abi e, kanka bir tık fazla çitimiz var artık. Bir tık.
Önemli değil. Her yere çit yapacağız. Bir tane de çitten ada yapalım.
Olur.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir değil bin bir kere Sırat Köprüsü'nden geçtik. Cehennemdir.
Hı.
Ee,
Şey var mı? Aa, yoktur ki sende o şimdi.
ne?
Ee, seed var mı?
<laughs> Bak elimde ne var.
Dur bakacağım. Kaç tane var? Ekme lan ek. Çekil çekil. Bozdun tarlayı bozdun. Hı.
Kaç tane var?
Beş tane mi vardı seed'in?
Üç.
Allah seni kahretsin.
Cehennemde milletin ta dö dövsünü mü?
<laughs> Bana Allah'ın adını verdim, bir tane kova yapıp versene.
Ersin neden bu kadar çok istiyorsun anlamadım.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı?
Çimli toprak olması için ortaya bir tane çimli toprak koymak lazımdı. Nasıl yapıyorduk onu? Şey olmadan, o efsun olmadan.
Efsun olmadan değil, bir tane şey bulursun. Bone meal. Bone meal'ın Türkçesi kemik tozu. Onu normal toprağın üstüne basarsın, artık çimli toprağın vardır.
Mantıklı.
<laughs>
Hadi ver hadi ver.
Al. Ama bir saniye.
Ne oldu?
Bura iyi olmamış.
Nasıl iyi olmamış? Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Şusu iyi olma. Bak.
İnsan eline sağlıktır.
Hayır, şusu iyi olmamış. Buradan bak. Şöyle bak, çok ucundan geçiyorsun, anladın mı? Bu şuraya iki tane daha toprak koymadık mı peki? Hani böyle giriş yolu, anladın mı böyle? Şuraya sadece böyle giriş için.
Koyalım. Ben şey diye düşünmüştüm zaten. Bir çekil bakayım oradan. Önce bir. Allah kahretsin. Yanlış şey kurdum.
He. Şimdi güzel.
Tamam.
Şimdi eline sağlık derim işte.
Ben şey diye düşünmüştüm bu arada. Buraya bir tane halı atarız. Direkt zıplayıp gireriz. Kapıyla mapıyla uğraşmayız diye düşündüm.
Bu yolda dönenler oldu.
<laughs>
<laughs> Şimdi çok temel bir görevimiz var. Ha! Neyse peki ben gideyim biraz şey toplayayım mı?
Ne?
Çayır, çimen, geze, ya şey işte. Tohum.
Tohum mu? Tohum lazım.
Ne? Peki şimdi şey ya, hani ayrı ayrı yapmadık ya, ileride büyütürüz o kısmı.
Bekle beraber gidelim.
Mesela işte patates için bir yer, havuç için bir yer falan. Şimdi hepsini bir arada mı eksek?
Şu an var mı elinde bir şey? Tohum.
Patates var.
Ver ver.
Patates şuraya ekeyim, ben ekmek istiyorum. Şuraya patates ekeyim.
En, en sağ ek. Bir tane bana versene şey açılırsa. Alet kitabından bir şey açılırsa. Aynen tarif açıldı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi gidelim. Köydeki çıkan şeyleri bir dızlayalım. Bir tane de kılıç yapayım kendime. Sen de ister misin?
Olur.
O zaman yapabiliriz. Orada satılıyor.
Nerelisin?
Ya!
Bana öyle demeyecek.
Şerefsiz.
Bir de bir şey diyeceğim. Bizim bir şeyimiz eksik.
Yatak başlığı değil mi? Evet, ben de onu
Hayır.
Ne kanka? He evet o eksik ya. Neyse olsun. Şimdi gel gidelim. O gelince hallederiz o işi. Dın dırın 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 dırırım, dın dırın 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 dırırım, dın dırım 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 dırım.
Neredesin?
Karaya geldim.
Oğlum ben bilmiyorum nerede olduğunu hatırlamıyorum. Neredesin?
Bak bak görüyorum ben.
Ha gördüm seni.
Ha. Hop bir tane daha seed buldum. Tamam. Bir tane daha buldum. Tohum. Türkçe konuşmaya özen göstermeye çalışıyorum. Ama şey, altın sınıftaki servisçim gibi söylüyorum öyle. Tohum değil, tohum.
Hı.
Adam tohumu yoksa tohumdan mı bahsediyor anlamıyorsun. Ben. Kır diye bir harf uydurmuş.
Hı.
Ha, tohum.
Togi neredesin? Çabuk bana gel. Çabuk bana gel. <laughs> Ben bunu götürüyorum komutanım bunlar bizim. Komutanım bunlar bizim.
Aa Yunus Yunus Yunus. Hı?
Ya demin dedim sana.
Ne yapıyorsun?
Kayıt nasıl yapılıyordu? Kayıt nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum ki. Ha şey beş tane odun. Yani odun değil tahta.
<laughs> Nereye beş tane tahta oğlum?
Tahta mı odun? Ya böyle kask yapmayı biliyorsun değil mi?
Ha bildim.
Onun tam tersi.
Bildim. Bunun adı bundan sonra koyun.
<laughs> Bunlar nasıl koyun? Hmm. Koyuna koyun adı vermen çok iyi oldu.
Evet. Ama normal bir koyun değil.
Tamam kanka koyun isimli bir koyun işte.
Hayır, siyah koyun.
<laughs>
Çok havalı duruyor. Sen neredesin? Ben seni bulamıyorum.
Köye geldim. Şimdi köyden bir şeyler dızlarsam demir golem bana kızlar mı? Umur, umurumda değil çünkü.
Yok lan ne kızacak.
Oo.
Bir şey diyeceğim. Buralarda bir yerde bir seyyar satıcı görürsen öldür biliyor.
Niye?
Şey lazım, ip lazım.
He. Öldürmem ki.
Aa pirana var.
Pirana mı var?
Kaç kaç kaç.
<laughs> İki ana yok mu?
Ya, <laughs> niye öldürmüyorsun oğlum? Şey lazım la, ip lazım la bize.
Olsun ben öldürmem. Ben seyyar satıcılara kıyamıyorum. Onlar da insan. Onların da ailesi var. Örümcek. Ha örümcek de iskelet kavga ediyor. Etsinler. Saldım. <laughs> Ha.
Oğlum öldürmezsen ben bu koyunları <laughs> nasıl geçireceğim buraya?
Ee, bir şey sö- sorsana bu ben.
Uy.
Bu beni ne kadar alakadar ediyor.
<laughs> Enayi malı ya. O ne? Beetroot mu? Beetroot neydi lan Aydın?
Şey, kırmızı kırmızı turp.
Turp, turp. Evet, Sunflower Land'in faydaları.
Tabii. Şey buldun mu?
Neredesin?
Seed buldun mu?
Neredesin?
Evin o taraftayım.
Tamam. E, bekle geliyorum. Hayır, yavaşladım. Hayır. Ben bu evi iki güne kaybederim ya.
Buranın koordinatlarını bir S S alsana.
Onu iyi dedim. <laughs> Bir inek getirmiş.
Görev adamıyız kardeşim. <laughs> Ne kadar şey dızladım lan.
<laughs> Sorgulama. Sadece yap.
Pancar, patates. Pancar, pancarmış evet.
Pancar mıymış beetroot? Peki burası şurası dururken neden buraya da tohum ekiyorsun?
Çünkü orayı bir gün önce ektik ya, aynı zamanda olsunlar diye.
Ha, asla olmayacaklar.
Burada iki tane, üç tane kaldı.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ya da var. Bekle. Artık kalmadı.
Ben buraya şimdi havuç devam ediyorum.
Evet.
Lan yeme.
Dur lan, onlar bize lazım. Komutan bunlar bizim.
<laughs>
Tamam, şimdilik yeterli gibi geldi bana.
Bence de.
O büyümüyor ki orada.
Biliyorum sadece süs olsun diye koymuştum.
Hı hı.
Şu girişte süs. Ya.
Elim çarptı.
Ee, iyi. Şimdi bir şey yapacağım.
Ne ben aldım. Çiğ morula. Bak şunlar işte şey dediğim. Neydi ya bunun adı?
Pirana.
Ne, pirana.
Saldırıyorlar mı?
Yok saldırmadı.
Ben saldırırım. Yok, tropik balık diyor. Pirana yazmıyor. Yalan söylüyor.
O zaman onlar değil dedim. Kesinlikle pirana olduğuna kendimi inandırdım.
Benim ufak bir işim var. Ben gidiyorum.
Hadi
Heh.
bekle. Anasını.
Ben gidiyorum.
Bekle. Hayır bekle bekle.
<laughs>
Hoşça kalın şelalesi. Ay.
Lan lan batırdın.
<laughs>
Adam tekneyi batırdı.
Tamam videoyu kapat hadi yeter bu kadar.
Ee, tamam hadi o zaman kapatalım. Ama bir şey yapacaktım. Neyse onu yarın yaparım. Ee, kardeşim hoşçakalın şelalesi yaptığına göre sen galiba videoyu kapattın kendi içinde.
<laughs> Evet.
O zaman şuradan atlayalım ve hoşçakalın diyelim. O zaman bu videodan bu kadardı. Bir sonraki videolarda umarım görüşmek üzere. <laughs> Umarım devam ederiz.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.